Su kaynaklı.
Evet. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Medyamızın değerli mensupları. Şimdi bugün yine sevgili Doruk Acar kardeşimin içinde bulunduğu proje grubu bir sponsorluğumuzu daha sonlandırdı. Sağ olsun, olumlu. Ve bu sponsorluğun bir ucunda çok değerli bir kuruluş ve çok değerli bir başkanı var. Galatasaraylı Yönetici İş İnsanları Derneği ve Başkanı Hatipoğlu. Bu dernek kurulduğu günden bugüne bütün başkanları ve bütün yöneticileriyle ve bütün üyeleriyle Galatasaray'ın hep yanında oldu. Galatasaray'a maddi manevi her zaman destek verdi. Ben öncelikle İbrahim Bey'in şahsında GSYİAD'a çok teşekkür ediyorum. GSYİAD, Workington'ın çıktığı bizim biliyorsunuz Kuzey Tribün üçüncü kat, hemen Ultraslan'ın bulunduğu yerin en üst bölümünü Workington e, sağ olsun. Onlara da bu vesile Workington'a çok teşekkür ediyorum. E, yıllarca bize katkıda bulundular ve gerçekten ayrılırken de bizi hiç yormadılar. Bize e, oradaki malzemelerin çoğunu da bıraktılar. Ben özel olarak da Workington'a çok teşekkür ediyorum. Sağ olsun o alanı aldı Sayın GSYİAD. Orada bir tribün oluşturdu. Yaklaşık koltuk, kaç koltuk o Doruk?
yüz on sekiz koltuk başkanım.
yüz on sekiz kombine aldı artı ve oranın ayrıca tefrişini yaptı. Hem de dernek merkezini o alana taşıdı. Maç günleri dışında orada dernek bulunacak. Maç günleri içinde de tabii ki orada e, kombine alan insanlar lounge alanı olarak kullanacaklar. Yani e, neresinden baksak sosyal ve kalite bir ortamı e, Kuzey Tribünü'nün üst katında yaşatacaklar. Biz bunun için kendilerine teşekkür ediyoruz. Bunun için de bize e, sağ olsunlar iki milyon T L para ödediler. E, peşin aldık sanırım, değil mi İbrahim Bey?
İki çek aldık başkanım.
İki çek mi aldık?
Ama yani Mayıs'a kadar.
Evet. E, ben e, söze bu kadar diyebilirim. Tekrar teşekkür ederek sözü Ebru Hanım'a bırakırım.
Başkanım teşekkürler. Galatasaray Spor Kulübü Muhasip Üyesi Dorukhan Acar'a bırakıyorum sözü.
Aslında misafirim İbrahim Baş... E, ben, ben çok kısa bir şey söyleyeyim.
Peki, hak.
Başkanım zaten bütün detayları verdi. Çok teşekkür ediyoruz tekrar GSYİAD'a. Ee, biz e, yurt dışı maçlarında başkanımız ve yönetim kurulumuzla gittiğimiz lounge alanlarında Biz de niye böyle lounge'lar yapmıyoruz diye konuşuyorduk. GSYİAD'la da bunu konuşmaya başladık. Ee, zaten dikkat etmişsinizdir, stadın geliştirmeleri çer- çerçevesinde dış aydınlatması, koltuk yenilemesi, Özhan Canaydın salonu, çok ciddi gelişmeler oldu statta, olmaya da devam ediyor. GSYİAD da sağ olsun hem oranın tefrişatını ve lounge'a çevrilmesini hem de bir isim hakkı mantığında e, ciddi de bir kaynak desteğini bize sunmuş oldu. E, çok güzel bir anlaşma oldu. İnşallah Mayıs ayında başlayacaklar inşaat diyebilirim. İbrahim Başkan bahseder. E, bir dahaki sezona güzel bir lounge'umuz olacak diye bekliyoruz orada inşallah. E, çok teşekkür ediyorum GSYİAD'a ve bütün yönetim kuruluna GSYİAD'ın.
Evet, şimdiden teşekkür ederiz. Hayırlı olsun bu söz alma hali de, öyle söyleyelim. Ve bin dokuz yüz beş Galatasaraylı Yönetici ve İş İnsanları Derneği Başkanı Sayın İbrahim Hatipoğlu'ya bırakıyoruz sözü.
Teşekkür ederim. Sayın Başkanım, değerli basın mensupları, bin dokuz yüz beş Galatasaraylı Yönetici İş İnsanları Derneği olarak kulübümüzle yine önemli bir projeye imza atmaktan dolayı son derece mutlu ve gururluyuz. Öncelikle bize bu fırsatı verdiği için Galatasaray Spor Kulübü'ne, başta başkanımıza ve sevgili Dorukhan Acar kardeşimize çok teşekkür ediyorum. Bir gün Dorukhan Bey beni telefonla aradı. Workington'la ilgili yerin boşaldığını, burada nasıl bir proje birlikte geliştirebileceğimizi düşündüğünü söyledi. Yaklaşık iki aylık bir çalışmanın sonucunda bugüne geldik. Bizim derneğimizden yönetim kurulu üyelerimiz sevgili Murat Sancaktar, Asım Özcan, Gökhan Öztürk ve Umut Ökten, Galatasaray Spor Kulübü'nden de sevgili kardeşim Dorukhan Acar ve Volkan Yılmaz bu konuda önemli çalışmalar yaptılar. Uzun süreler bir araya geldiler, toplantılar düzenlendi. Sonunda yüz on sekiz koltuktan oluşan, loca koltuğundan oluşan ve arkasında önemli bir lounge alanı oluşturan bir proje üzerinde mutabık kaldık. Bunun şartlarını Galatasaray'ın menfaatlerini gözeterek yerine getirdik. Aramızda parayla ilgili tek bir pazarlık konusu olmadı. Galatasaray Spor Kulübü bu koltukları zaten piyasa değerinde satıyor. Bugün de satılık bu koltuklar. Bunların üstünde bir değerle birlikte güzel bir projeye imza attığımızı düşünüyoruz. Orada ciddi bir yatırım yapacağız. Bu anlaşmamız aslında önümüzdeki sezon başından itibaren başlayacak. Yaz döneminde bu arkadaki alanda çok önemli bir inşaat faaliyetlerine girişeceğiz. Ee, Dorukhan Bey'in yine bahsettiği gibi yurt dışında gittiğimizde e, misafirlerin maç öncesinde bir araya gelip birkaç saat keyifli zaman geçirecekleri çok önemli bir etkinlik alanı oluşturacağız. Bu inşaat tamamlandığında inşallah Allah ömür verir, hep birlikte orayı açılışını yaparız. Orada çok güzel bir tesise imza atmak istiyoruz. Bu inşaatın da tüm giderleri GSYİAD tarafından karşılanacak ve sonunda Galatasaray Kulübü'ne terk edilecek, hediye edilecektir. Tüm GSYİAD üyelerine bu projeye herkes çok büyük destek verdi.
Buraya verdikleri destek için, kulübümüze verdikleri destek için onlara, yönetim kuruluma, GSYİAD'ın tüm üyelerine ve tüm Galatasaraylılara çok teşekkür ediyorum.
Zaten oturuyorlar burada.
Saygılarımızı, evet arkadaşlarımıza burada.
Burada.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Sözü tekrar Ebru Hanım'a iade ediyoruz.
Detayları ve konuşmaları dinledik. Şimdiden hayırlı olsun. İmzalara geçebiliriz Sayın Başkanım.
Güzel kalem. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Tanrı utandırmasın.
<laughs> Korona.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun bu işbirliği.
Öpüşelim mi?
<laughs> Mehmet'in Oktay selamı başkanım.
Şöyle Metin Oktay selamı verelim başkan.
Galatasaray'a hayırlı uğurlu olsun diyelim. Sayın Başkan, sorum size, tabii sizinle beraber İbrahim Bey de ek olabilecek soruya. Son zamanlarda Galatasaray'da sponsorluklar olayında bir artış olmaya başladı. İki gün önce de bir anlaşma imzalamıştınız geçen hafta.
iki yüz otuz mu olduydu?
Bunun yanı sıra bugün de Galatasaraylı İş Adamları Derneği'nin başkanı ve üyeleri de var ki biliyoruz üyelerin çoğu da
iki yüz on.
iki yüz on beş milyon lira.
Galatasaray'ın çeşitli organlarında, spor dallarında, voleybolda, basketbolda olsun sponsorlar. Böylece Galatasaray'ın Galatasaraylılara sahip çıkması gibi bir olay da ortaya çıkıyor. İkincisi, Galatasaray'da sponsorluk adeti kaç oldu? Gelirlerindeki artış nedir?
Rakamları ben e, şu anda yüzde biz başladığımızda yüz yirmi dört milyon T L sponsorluk gelirimiz vardı Mustafa Başkan'ın yönetimiyle.
Söyle.
E, hep beraber yönetimimiz. E, yüzde kırk üç artışla yüz yetmiş yedi milyon liraya, bu sene sonu itibariyle de iki yüz on beş milyon lira tahakkuklarla beraber şu anda sponsorluk gelirimiz var. Yani her yıl yüzde kırk üç kırk beş bandında arttırdık sponsorluğu. Bu K D V hariç tabii, bir de derneğin içindeki sponsorluklar hariç, yani tamamen sportif.
Bir de Telekom hariç sanırım bu da.
Ee, bir de tabii Türk Telekom Telekom'dan aldığımız bir dahaki sene yazacağı için o hariç iki yüz on beş milyon T L'deyiz.
Telekom'dan aldığımız hariç.
Ee, totalde ana sponsorumuz diyebileceğimiz marka sayısı da on altı oldu şu anda. Ee, bu tür stadyumla ilgili anlaşmaları da sayarsanız yirmi beş civarı iş ortağımız var. Rakamlar bu, bu şekilde.
Sponsorluktaki rakamsal gelişmeler, dolardaki ve reklam hacmindeki çok büyük daralmaya, ki siz basın mensubusunuz, benden çok daha iyi bilirsiniz. Çünkü o size maalesef işsizlik olarak dönüyor. Ben de çok üzülüyorum. Yani bir özellikle spor medyasında daralma yapıyor medya. Ee, ve arkadaşlarımızın birçoğu işsiz kalıyor bu nedenle. Bu da bizi üzüyor tabii. İnşallah Türkiye bunları da atlatacak. Çok genç bir nüfusumuz var. Türkiye'nin yaş ortalaması otuzdur. Yani Türkiye nüfus olarak, genç nüfus olarak dünyanın önde gelen ülkelerinden biridir. Bu genç nüfus bunu da aşar. Bu darlığı da aşar. Ama biz Galatasaray olarak sponsorlukta çok iyi durumdayız. Bunun için bütün sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz.